X P toplamamız lazım. Burada bir X P mağazamız var görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hemen içeriye girelim ve burada X P ile satılan şeyler var. Görmüş olduğunuz gibi burada silahlarımız var, zırhlarımız. Burada yaratıcılık kolyesi bile var. Ondan sonra ne bileyim kalkandır, bombadır, her şey var. Neden bunları almamız lazım biliyor musunuz? Çünkü şurada bir arena var arkadaşlar ve orada görmüş olduğunuz gibi yaratıklar var. Bir dakika, şu an yüklenmiyorlar. Evet, hepsi yüklenmiş gördüğünüz gibi ve o yüzden hazırlık yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle farklı açılardan da bakalım. Ortada bir tane Godzilla var ve etrafında da mutant yaratıklar var gördüğünüz üzere. Hani bayağı sıkıntılı şeyler e, bizi bekliyor. Adem, ben radyasyona kapıldım.
Ben X P kasmaya gidiyorum.
Ne, ne yapıyorsun lan? Allah Allah, biz de kazacağız bir dakika, harbi hadi gidelim ya. Evet bak, bence plan yapalım. Oo, orada bir kuyu var. Adem kuyu, bu ne anlama geliyor biliyor musun? Evren bize mesaj gönderiyor.
Ne anlama geliyor?
Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Ne, neyse hadi gidelim.
Ee, Allah'ım yarabbim ya. Ne olabilir ki onun içinde?
Bu arada bak, bende altı tane X P var ha, altı levelim var. O yüzden rahat ol.
Ya oğlum önden başlamışız ya.
Hadi bir dakika.
Bak. <gasps> Gel buraya.
Başla sen bak. Oo tavşan, tavşan. Oğlum abi adamda ne güzel kılıç var ya.
Tavşan karınca.
Adem zümrüt var lan burada. Zümrüt.
Nasıl abi? Bir dakika geliyorum.
Bu, zümrüt mü lan bu? Oğlum yok lan, bu zümrüt değil. Ne lan bu? Arkadaşlar bunun ne olduğu hakkında bir fikriniz var mı?
Bir dakika. Bir dakika F üçten baktım X P bloğu yazıyor.
Ne blue?
X P bloğu.
Bir dakika, nereden bakılıyor lan? Sağdan mı? Aha.
F üçte.
Oo, experience block yazıyor. Lan!
Ana kazma yapacağım ben gidiyorum.
Bir dakika, vallahi bize bir kazma lazım. Arkadaşlar X P bloğu. Acaba içinden X P mi çıkacak? Oğlum biz yaşadık. Adem vallahi billahi şansa bak. Şansa bak değil mi lan? Koş. Koş gel buraya. Gel buraya. Sen bizim artık namuslu şerefli kuşumuzsun. Oğlum burada niye hiçbir yerde ağaç yok harbiden?
Ağaç yok. Ha şurada var.
Nerede? Ver veririz.
Şurada.
Oo. <gasps> Oo ağaç. Oğlum oraya kadar gideceğiz mi lan? Vallahi billahi ayva yedik.
İlk ben gideceğim.
Gel lan buraya. Hayır lan. Hayır dur. Dur. Şimdi arkadaşlar böyle bir otuz level falan olduğumuzda yaratıcılık kolyesi alabiliriz ve o yaratıcılık kolyesi sayesinde kendimize X P farmı yapabiliriz.
Ya.
Bence de en mantıklısı öyle yapmak. Ama tabi bakacağız yani otuz level olabiliyoruz mu? Ona davus kuşu. <gasps> Deve kuşu yumurtası.
<gasps>
Aldım yumurtası çaldım, yumurtası çaldım. Oğlum öldürme la, yazık la, katliam yapıyor.
X P X P'dir.
Hadi ana bebek tavus kuşu, deve kuşu. Gel buraya bebek.
<laughs>
Sen artık bizim himayemiz altındasın. Adem şunu öper misin benim yerime? Al. Alnından öp be, helal olsun. Ve seni uğurluyoruz. Allah.
Hayır.
<laughs> Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Doğanın kanunu. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Çıksaydı zor şartlar altında çıkan bir deve kuşu olacaktı. Oğlum bu ne?
Odun kazıyorum ben.
Bir ağaç için yemin ediyorum var ya, nerelere kadar gittik ya.
Gel tutacağım seni. Gel.
Tut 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 tut.
Gel. Za, e, e, tamam.
O oha helal lan, vallahi tuttu beni.
Gel.
Helal olsun Adem. Sen var ya çok hakkaniyetli bir insansın. <laughs> Neyse.
Hakkını hakkını.
Arkadaşlar bu arada Kurban Bayramı yaklaşıyor. Evet gelsin etler, kavurmalar, pilavlar. Oh vallahi misler gibi yiyeceğiz. Şimdiden Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Adem sen benden küçüksün değil mi lan? Sen de gözlerinden öpüyorum.
<laughs> Git git git.
<laughs> <laughs> Tam bu kadar ağaç yeterli bence.
<laughs>
Bayağı bir ağaç topladık. Aslında bak ufaktan bir maden mi yapsam?
Gel.
Bu ne lan? Uranyum var bende. Tövbe tövbe. Al sana uranyum Adem. Oğlum uran...
Sen bana uranyum.
Ha?
E, o yüzden sen zehirleniyordun.
Bende uranyum var diye mi zehirleniyordum ben?
Al şunu. Bak zehirlendin şimdi.
Yok lan bu arada, bence ondan değil. Bir dakika, mesela bir şeyler yapabiliyor mu? Şöyle bir uranyum yazayım. Abi hiçbir şey yapamıyorum ya. Aa sen zehirlendin. Aa harbi bu mu zehirliyor?
Ben de zehirlendim onun yüzünden. Evet.
Oğlum at lan pis uranyum, pislik uranyum. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar madeni bir gidelim biraz. Allah bu ne Adem? Adem, Adem çabuk gel. Aa, oğlum burada ölü bir beden var. Tövbe tövbe.
Oo.
Merhaba abi. Merhaba. Ay içinden et çıktı. Ne yaptı?
Bir blokluk dikene oturdum.
<laughs> Tövbe tövbe. O zaman izle beni.
Gel tutacağım seni, atla.
Hoppa lan.
Tuttum. Şuraya düşmüştün.
Bu arada hadi lan oradan, ben tam suya düştüm sonra sen beni tut. Böyle hasar alınıyor mu?
<laughs> Yok.
Oğlum suyun içinde diken var. Tuzak lan bu. Allah vallahi tuzak. Ana bizim deve kuşu burada. <laughs> Ölmemiş daha. O zaman maalesef töremize göre senin ölme hakkın artık gelmiştir. Dur dur dur, öyle öldürmeyelim. Hayır hayır hayır. Hayır bir dakika. Adem şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak ben deve kuşunu buraya koyduğum zaman sen şuradaki sivri damla taşını kıracaksın ve üstüne dökülecek o damla taşı.
Nasıl yani?
Öldüreceğiz onu. Bir dakika.
He.
Ölüm. Ölüm nedir ki gülüm? Deve kuşu sen bunlardan çok daha güçlüsün. Ölme sakın. Ö- Hayır öldü lan.
Aa.
Öleceğini hiç düşünmüyordum. Şaka yaptım.
Kazma yaptım ben.
Öleceğini düşünüyordum. Oo kazma diyorsun.
Hadi gidelim. Gel gel böyle çek onları.
Tamam dur bekle. Aa kömür toplayalım lan, Bed- bedava X P. Bak X P neresinden toplarsak o, o kardır arkadaşlar bence.
Aa, harbi.
Hani az da olsa X P X P'dir yani. Hop şöyle aydınlatayım. Adem burası seninle artık sıcacık bir yuvamız haline geliyor.
İyi, öyle mi?
<laughs> İyi.
<laughs> Bu ne lan?
Bu arada arkadaşlar valla bayağıdır istemiyorum. Like atmak <laughs> isterseniz like atabilirsiniz. Hani YouTuber'lar niye like istiyor bilmiyorum ama like yani herhalde güzel bir şey arkadaşlar. <laughs> YouTuber'lar istediğine göre iyi bir şeydir herhalde. Ve henüz abone olmayanlar var. Oğlum videoları izleyenlerin yüzde altmışı abone değilmiş. Siz utanmıyorsunuz mu la abone olmaya? A- yok abone olmamaya. Galiba Adem, Adem şu suyu çeker bize. Oğlum sıkıştım buraya. İmdat. <laughs> Ah ölüyorum.
<laughs> Tamam tamam çektim.
Allah'ım bana yardım et. Beni Adem'in şerrinden koru ya Rabbim.
Ya ne diyor ne diyor ne diyor?
Aa! Lan vallahi vallahi geçemiyorum. Allah burada sıkıştım resmen arkadaşlar. Olamaz. Ya hayır gidemiyorum.
<laughs>
<laughs> Aç şurayı. Oh, hortlak gibi çıkacağım.
Açtım açtım.
Oh, ne oluyor lan? Evet çıktık, hadi gidelim. Biz ne için geldik lan buraya?
Hadi.
Ha biz kazma için geldik.
Bilmiyorum ki.
Kazma yapacağız, sonra o tecrübe blo- iksiri bloğunu kıracaktık.
Hii.
Hadi gidelim. Ha oğlum sen niye beni taşıyorsun? Manyak mıdır nedir?
<laughs>
Bu arada arkadaşlar Ahmet nerede diye soracak olursanız Ahmet bayram tatiline çıktı. O yüzden bayram boyunca Ahmet olmayacak, haberiniz olsun. Ya öyle bir haber vereyim dedim, habersiz bırakmayayım sizi. Oğlum Adem koşamıyorum. Adem bana yemek verir misin?
Gel gel gel. Gel.
<laughs> Ah be helal olsun be Adem.
Ben seni koştururum.
Adem bizim derdimizi çeker, sırtımızı taşır.
Yemeğim var da yemek daha önemli.
Oğlum ben harbi acıktım. Şu kuşu yesek fena olmaz aslında.
<laughs> Yok oğlum manyak.
Evet mekanımıza geldik. Adem kır bakayım.
Lan.
Oha.
Oğlum içinden tecrübe iksiri çıkmadı. Lan.
Bir dakika, bunlar ne şimdi? Ee, bir dakika kır.
Ne bu harbiden? Bu ne? İçinden bir şey çıkıyor. Bir dakika, ne çıkıyor lan? Yo, tecrübe bloğu çıkıyor.
Bir dakika, alsana şunu, gel yukarı.
Olduğu gibi çıkıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kaç tane aldım vereceğim?
üç tane şimdi aldım. Oha, içinden tecrübe parçacığı çıkıyor. yirmi yedi tane tecrübe parçacığım var.
Oo, bir dakika.
Bir dakika. O, lan oğlum on bir level oldum Adem. Adem acil hepsini bana vermen lazım. Adem.
Hepsini mi? Niye neymiş neymiş hepsi?
Adem seni boğarım. Seni boğarım.
Hayır.
Seni seni. Tamam tamam.
Hayır.
Bak beni otuz level yaparsak yaratıcılık kolyesi alabilirim ve sana da veririm yaratıcılık kolyesini. Nasıl ama?
Bak aklımı çeldin, al şunu.
Kaç tane var? altmış üç tane. Oy, on altı level oldum. Çok güzel. Yemin ediyorum bu dilek kuyusu var ya, bayağı işimize yaradı. Hadi gidelim.
Bir tane de buluruz lan belki burada çölde.
Oğlum inşallah, ama bence o kadar şanslı değilizdir. Bak bir şey diyeyim mi? Bence gel mağazaya gidelim. Mağazadan belki bir silah falan alabilir. Sonra Nether'a gidelim. Sonra End'e gidelim. <laughs> Ejderhayı öldürelim. Nasıl ama? <laughs> Biraz biraz mantıklı mantıksız mı?
Mantıklı.
Arada kaldım. Şimdi on altı X P'miz var. Bakalım neye yetiyor paramız. Bak bak bak, bu silah falan alabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki bombayı da alabiliyoruz. Kalkan malkan da alabiliyoruz da. Abi burada yay var otuz level. Bu çok güzel de vallahi alamıyoruz. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? En iyisi biz yaratıcılık kolyesine para biriktirelim. Böyle olmayacak çünkü. Diğerleri çok anlamsız, çok saçma. Arkadaşlar vallahi biz End'e gidip ejderhayı öldüreceğiz ve böylece bayağı X P geliyor bildiğiniz üzere. O yüzden şimdi hazırlık yapacağız. Adem ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yap?
<laughs>
Kapıyı kapatmaya mı çalışıyorum? Hadi bakalım. Şimdi silah alacağız arkadaşlar. on altı levelim var. Adem sende kaç level var?
İki level.
iki level. O zaman bir dakika, şöyle bir şey yapacağız.
He.
Bak şu silahtan alalım. Bir de şundan alalım. Tamam bak şunu aldık arkadaşlar.
Bakayım. Tamam.
Sonra bundan aldık. Oğlum ikisi de bayağı iyiymiş ha. Al şu senin, <laughs> küçük olan senin, ucuz olan.
Ya mermi.
Evet. <coughs> Şimdi X P'miz gidecek. Oğlum ölüyorum. Adem sırtıma vursana bir tane.
Ha.
<laughs> Dur dur tamam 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 tamam.
Ha. Ha.
Sakin. Vallahi bir levelim kaldı. Bir levelim kaldı. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ama bir dakika Adem, deniyorum. Sıkı dur. Lan.
Hayır.
Aa, birbirimize vuramıyoruz. Ana ne kadar güzel lan.
He.
Hadi gidelim.
Bir çıkalım.
Vallahi İlk alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi ejderha bekle bizi. Gidelim. Dındır dındır dın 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 dındır dındır dın dın dın.
Oo.
Abi denemek istiyorum. Ne kadar güçlü bir şey ki bu. Önüme çıkan ilk yaratığı öldüreceğim. Aha aha gel buraya. Aa. Oo, silah bayağı iyiymiş yalnız. Bununla var ya ejderhayı paramparça ederiz bence. Oo. Oy bak şu mürekkeplerin X P'lerini toplayalım lan.
Aa, mantıklı. Ama az verir oğlum. Boşa mermi harcıyoruz. Gel ya.
<laughs> Ya tuttu bir de beni götürüyor. Arkadaşlar artık Nether'a gitme vakti. <clears throat> Adem suyun var mı? Oh varmış işte bu. Adem portal sende. Ben şurada etraftan X P toplayacağım. Gelin lan buraya.
Tamam.
Kanguru, kanguru seni öldürmem lazım. Aa, aa, aa kanguru vurun. Gel lan buraya. Geberttim. Evet yapacak bir şey yok.
Kanguru.
Bakın arkadaşlar şöyle birazcık demir falan topladık. Kendimize güzel alet edevatlar yaptık. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Abi ben kılıçla avlanmak istiyorum belki. He? Var mı lan bana yan bakan? Geber lan. Geberin. Baba nasıl kaçıyorlar? Oğlum üzüldüm. Baba baba baba. Baba kendini alfa zanneden bir tane deve kuşu var. Kanguru. Abi kangurulardan çok korkuyorum ya arkadaşlar. Şunlara baksanıza. Ya da bak bunlar daha da korkutucu. Silah gerçekten.
Tekme falan atıyorlar oğlum.
Silah güzel bir alet. Ah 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 geliyor.
Yo.
Geberin.
Aa!
Ne oluyor lan?
Lavda yanıyordum.
Ne oluyor?
<laughs> Lavda yak- yaktım kendimi.
<laughs> Manyağa bak, bu da vallahi portal açacak diye geberip gitmeye bak. Adem sen bize lazımsın.
<laughs> Yok yok. Gebermeyeceğim Allah'ın izniyle.
Bak lan helal. Hop hop.
Hop tamam.
Lan lan <laughs> oğlum hala saldırıyor hala. Çok güzel. Evet dört level oldum. Yani pek bir X P toplayamadım.
Bitti.
Bitti mi? Hadi gidelim.
He.
Hadi bakalım ateşleyelim şöyle. Hazırlıklı geldik arkadaşlar ve yürü bakalım. Hadi bakalım kolay gelsin. Oğlum ne oluyor lan? Evet şimdi yapmamız gereken Blaze.
<laughs>
Aa!
Iy, aşırı kötü yerdeyiz.
Lan! Adem ölüyordum. Adem. Adem.
İşte benim bir travmam olduğu için böyle dikkatli çıkıyorum ben.
Evet. Bir dakika dur, geliyorum yanına Allah. Şimdi arkadaşlar Blaze'i öldüreceğiz. Oradan da bayağı X P kasarız. Ardından gidiyoruz End'e, direkt ejderhayı öldüreceğiz. Haydi bakalım. Fortress! Fortress bulduk vallahi, Fortress'ı bulduk. Yes be.
Yeah.
Şöyle Adem Bey size özel merdiven efendim. Şöyle A- Adem Bey benim merdivenimi neden kullanmıyorsunuz?
Çok iyi. Biraz nefes alacağım.
Neyse bir dakika, silahını al eline. Oo Wither'lar gelin bakalım buraya. Aa, oğlum bu silah çok güzel bir şey ya vallahi arkadaşlar, çok iyi. beş level olduk bile. Güzel. Şimdi Blaze'leri paramparça geçeceğiz.
Aa!
Oo geberin. Geberin. Aa, aa darbe yedim. Adem hasar alıyorum.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Geri çekilmemiz lazım. Oğlum Pigman'lara mı vurdun sen? Adem, Adem ne yaptın?
Allah kahretsin.
<laughs> Ne yaptın? Dur kapattım orayı. Kapattım oğlum burada.
<laughs> Yanlış kişiyi sinirlendirdim.
Oğlum silahlı Silahlı pigmanlar var burada.
<laughs> Yanlış kişiyi sinirlendirdim.
Ne? Ne oluyor lan?
Oo.
Çatışmaya döndü arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yanda üstüne atladı.
Abilere Abilere selam, çatışmaya devam.
Aa, geliyor.
Arkadaşlar görev başarılı. Şimdi on tane blaze çubuğumuz var. Şöyle hemen hepsini blaze tozuna dönüştürdük ve ender gözlerimiz hazır. Haydi bakalım. Adem sence nereye gösterecek, iddiaya girelim.
Heh. Bırak.
Bura. Tamam ben de diyorum ki tam tersi şura. Hadi bakalım.
At.
Lan ya abi ya <laughs> olamaz.
Oo.
Adem evet sen yendin.
<laughs> Hop ben aldım.
Ha, bak da ne helal ediyor musun Adem?
Hakkını helal ediyorum kardeşim.
Hop ben de azlıyım. Ben de azlıyım. Ben de azlıyım. Senior taklacı mıyım ben?
Ya oğlum.
Neyim be? Aha blon bitti valla. He.
Şuradaki şey bile sana bak, sen mal mı bu diye bakıyor bak.
He. Oğlum o nasıl bana mal mı diye bakabilir? Evet var mı lan bana mal diye bakan?
Canisin sen. Neyse hadi yolumuza.
Sen de mi mal diye bakıyorsun? Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar yirmi üç level oldum la. Vallahi otuza çok az kaldı. otuz olacağım. Bu ejderhayı öldürdüğüm anda otuz direkt olurum zaten. Ve yaratıcılık kolyesini alıp çok güzel X P farmı yapacağız. Ardından o yaratıkların hepsini öldüreceğiz. Hadi bakalım yola devam. Şöyle bir daha bir atalım. Belki yaklaşmışızdır. Yok hiç yaklaşamamışız bile.
Oo.
Bak havada tutacağım.
Aa!
Havada tutacağım. Nerede lan? Lan yok oldu. Allah kahretmesin.
Patladı.
Arkadaşlar müjdemizi istiyoruz. Lan lan müjdemizi beraber isteyeceğiz.
<laughs> Ben gireceğim.
Ha ben yokken gözlerin hepsi bende Adem. Lan vallahi atacaktım ha seni.
O ihanet, ihanetçi.
Dua et dost. Dost ateşi <laughs> kapalı.
Ve bir bakışma olur. Tınınının. Allah. Adem bana güveniyor musun? Atla, açacağım bir anda. Bekle. Dur dur. Şu ça- Aa, dur. Dur iki kere zekalı. Geçtin mi? Ha geçtim, iyi var.
<laughs> Geçtim geçtim.
<laughs> Niye bir anda? Gel söndüreyim ben seni.
<laughs>
Aptal ya. Bir anda atlanılır böyle.
Ya.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Ben sol elime kova aldım.
İşte bu silahımız var oğlum. Hı, tamam biri gitti arkadaşlar. Çok kolaylıkla patlatıyoruz. Bir daha ejderha ne kadar vuracak?
Allah.
Oy, bir şey değil mi? Aa, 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 öldüm, öldüm.
Allah yardım.
Bekle, sakın ölme.
Hayır.
Lan defolun gidin lan pislikler. Bir dakika, şunu patlatmam lazım. Tamam, şu patlıyor mu? Patlamıyor. Şu tamam, patlattık. Valla patlatabildiğimizi patlatıyoruz arkadaşlar. Ejderhaya, aa, aa oğlum ejderha hayvan gibi vurma be adam be.
Aa!
Lan bu ne? Adem bu ne?
Aa!
Lan sen ne yaptın bunlara, ne yaptın? Allah belası, geberin.
Bana bir şey yapmıyorsunuz değil mi?
Lan geberin.
Aa!
Oğlum mutant enderman var. Mutant enderman. Sıkıntı yok arkadaşlar, tehlike atlatıldı. Bir dakika, şöyle şunları patlatmaya devam edelim. Lan ejderha, gel lan benle yüzleş oğlum. Adem son bak, onları patlatman lazım. Hadi, patladı mı hepsi?
Patlattım.
Hadi vuralım, hadi.
Evet.
Oo, yerdeyken vurulmuyor. Bir dakika. Hadi lan vur Adem, ben de havadan destek sunacağım sana.
Ha. Ha.
Vur. Şöyle çanklarımızı da açalım arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Hadi vurmaya devam be. Tamam hadi, ayaklanacak. Oğlum amma vurdun ha. Tamam ben de şimdi silahla vuracağım.
Hadi.
Geber. Kaç vuruyor lan silah?
Hadi.
Hadi şöyle vur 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 vur. Böyle böyle öldüreceğiz arkadaşlar. Böyle böyle öldüreceğiz. Yalnız hızlıca ateş edince silah sıkışıyor, onu fark ettim. O yüzden yavaş yavaş ateş etmemiz lazım.
Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Bağırma be, Allah Allah.
Kafama bir şey atıyor bak.
Aa! Lan yine sıkıştı. Yavaşça ateş etmemiz lazım. Abi bayağı ısındı silah ya. Geber geber. Vallahi ölüyor. Adem benim X P'm sıfırlanmış. Oğlum öldüm ya.
Allah kahretsin. Neyse bir şey olmaz. İkimizin de otuz iki bir şey olacak, alabileceğiz.
Evet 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 evet. Hadi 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 hadi. Hadi ölecek. Nerede lan? Nerede? Aha şurada. Hop hadi. Hadi bayağı ateş ediyorum. Ve ve dur bekle bekle.
Hop bay bay.
Allah. Bir dakika, M L G deneyeyim mi? M L G denemeyeceğim arkadaşlar. Risk almaya hiç gerek yok. Ben direkt böyle sakin sakin geliyorum. Bana da X P bırak dur. Hadi bakalım geliyorum. Cerenimo. Vallahi atladık işte bu. Hadi dalalım. bir iki üç dal. Dal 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 dal.
otuz level oldu bile.
Oo oo oha. Oğlum ben elli level oldum. Oo.
Ben başka gerek yok bana. Dur.
Bir dakika.
Bana bu kadar yeter.
Oh vallahi elli yedi level oldum.
kırk beşim ben.
elli sekiz oldum. İşte bu. Hadi bakalım gidiyoruz ve ve Cumburlaps Cerenimo. Aha da geldik. Vallahi mağazanın tam olarak karşısındayız, tepesindeyiz arkadaşlar. Şimdi istediğimiz her şeye aslında paramız yetiyor. Adem şeytan diyor.
Ben şunu almak istiyorum ya.
Şeytan diyor, al bir taramalı tüfek. Nerede lan o?
Ama hayır, X P farm yapacağız.
Vallahi ya X P'miz yetmez arkadaşlar, ölebiliriz.
Hayır. Ha. Hmm.
O yüzden şimdi yaratıcılık kolyesi alıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi Vallahi direkt alıyorum ve direkt takıyorum. Yes be, vallahi yaratıcılıktayım. Bir dakika Adem. Şimdi sana da şöyle kolyeyi kopyalıyorum. Al bakalım, şu da senin.
Oy, ver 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 ver.
İşte budur vallahi arkadaşlar.
Ben de o zaman bunu alıyorum.
Aa, senin paran yetiyor değil mi lan? Al bakayım.
Yetiyor.
Şimdi hızlıca çok güzel bir X P farmı yapacağız arkadaşlar.
Aldım.
Böyle deli gibi X P kasacağımız bir farm yapacağız. Tabii de spawner farmı yapacağız şimdi. Ve daha sonra X P'nin içinden geçip şuradaki yaratıkların hepsini öldüreceğiz. Ulan yaratıklar, şunlara bakar mısınız? Gerçekten bayağı tehlikeli duruyorlar arkadaşlar. Vallahi bir korkmadım değil yani. Şuna bakar mısınız? Benim boyumun iki katı ya resmen. Vallahi iki katı büyüklüğümde zombiler var. Hadi bence hallederiz lan.
Bence lan şimdi bile alıyoruz. Gelin lan buraya.
Dur dur dur, sakin ol sakin ol sakin ol, dur. Hadi gidelim. Şimdi X P farmı yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir spawner alalım. Oo bakın burada. Oğlum burada baya garip spawnerlar var. Hayır, bunlardan değil.
Onları boş ver.
Şöyle hemen özel komutumuz sayesinde spawner alıyoruz. Ve bakın şu anda spawner aldık.
Şimdi Emirhan, sana bir tüyom var.
He.
Bu Blaze en çok X P veren yaratık olduğu için Blaze spawner yapmak daha mantıklı.
Oy, o zaman Blaze spawner'ı yapalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle platform yaptık. Burada lavlar ittirme gücü sağlayacaklar Blaze'lere. Çünkü Blaze'ler bildiğiniz üzere lavda yanmıyorlar ve suda hasar alıyorlar. Yani tam tersi bir mekanizma yapacağız buraya. Buradan tam şöyle gidiyorlar, yavaş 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 gidiyorlar. Ve orta yerden buradan sanırım suya düş- düşecekler değil mi Adem?
Hayır, suya düşmeyecekler. Burada bizi öldüreceğiz oğlum, ne suyu?
Ha, ha, tamam, niye kızıyorsun ki ne? Bir dakika, şuradan şöyle blaze alalım hemen arkadaşlar. Tamam, spawnerlarımız hazır. Vallahi emrine amadeyiz Ademcan. Hadi bakalım.
Şöyle yapacağız.
Tamam.
Şimdi bak izle. Bam.
Oo ve bam.
Bam. Dur, böyle değil. Böyle.
Oo bunlar ne lan? Oo ben de koyuyorum. Oha, bir sürü spawner oldu vallahi arkadaşlar.
Mis.
Devasa. Şimdi bunlar üretim üretilecek mi bura, burada?
Diye üretilir herhalde yani.
E niye olmuyorlar? Lan Adem, Adem, Adem neden olmuyor?
Ee,
Oğlum burası normal.
evet, zombi spamları çeviriyoruz.
Ay bir dakika, burası normal dünya olduğu için. Aa geldi geldi geldi. Ne yaptın lan?
Ne oldu oğlum?
Bak şuralara tuzak kapıları koymamız lazım. Şunların tepesine. Bir dakika, burada çünkü canlanıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Burada canlanmamaları için şöyle tuzak kapıları koyacağız. Ve bir daha asla burada canlanmamayı öğrenecekler. Abi bu blaze'ler ne? Ne yaptın Adem?
<laughs>
Oğlum biraz abartı mı oldu acaba? Oyun donacak. Bakayım bir. Oğlum alttaki blaze'lere bak. Oha arkadaşlar şimdi buraya. Lan ne oluyor? Ne oluyor bu ne? Oha. Oğlum oyun donacak lan, ben bazı spawnerları kırıyorum. Hayvan gibi arkadaşlar, bir sürü bir sürü spawner koymuş ruh hastası.
Tamam.
Tamam. Ne oldu şimdi?
Tamam.
Oha.
Oldu.
Burada hayvan gibi bir spawner.
Bu kadar yeterli.
Oğlum deli gibi X P kasacağız. Nasıl yeterli? Bu ne? Hayvan gibi hem de. Adem o zaman bence vakit geldi. Bir dakika dur dur dur.
Dur ama ilk önce şu şeyleri çıkartalım.
Kolyeyi çıkartalım değil mi? Bir dakika şöyle şunu alalım arkadaşlar.
Evet.
Tamam, çok güzel bir kılıç da aldık görmüş olduğunuz gibi. Haydi bakalım. Vur vur. Bakalım kaç X P gelecek. Oo! Arkadaşlar X P artışına bakıyorsunuz mu?
Ben sana bırakıyorum hepsini.
Bakın ne biçim X P artıyor. Oha. Ölün. Ölün. Gelin buraya.
Of, otuz üç level olduk bile arkadaşlar. Vallahi hayvan. Oha lan Adem. Adem bunlar ateş ediyor bana. Biraz uzaktan vuracağız herhalde.
Edebilirler.
Biraz biraz uzaktan. Gelin bakalım. Gelin Pinokyolar size. Oğlum böyle de çok güzel oldu ha. Vallahi kontrol böyle arkadaşlar bizim elimizde ya. Çok güzel değil mi? Normalde böyle blaze'ler çok tehlikeliler. Ama işte farm yapınca maalesef blaze'ler.
Mesela şöyle yapsam.
Lan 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 ne yapıyorsun? Dur. Enayiye bak.
<laughs>
Vallahi çok korkutucu ha. Bu blaze'ler harbiden çok tiksinç varlıklar ya. Böyle ne, neye benzedikleri belli değil.
Şu çıkan şey ne bir de?
O ne lan?
Bu ne?
Lan kapatsana şurayı.
Molten Core. Aa, Allah.
Aa! <laughs> Kapat kapat kapat.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Tamam.
<laughs> Çok korkunç. Tamam, böyle böyle X P kasacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yeteri kadar level topladık. yüz altmış dört level olduk. Hani buranın limiti yok gerçekten. Aşırı güzel burası. Hadi bakalım Blaze'ler, sizi tanımak güzeldi. Hadi bay bay. Vallahi gidiyoruz arkadaşlar.
Ya açmasaydın orayı.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi gidelim ve bir sürü şey alalım. Vallahi arkadaşlar her şey bu kuyunun orada başladı. Burada ilham kaynağımız arttı.
Ya burada.
Ha, şuraya mı gidiyoruz, pardon. Her şey bu kuyuda başladı ve bu kuyunun orada da bitiyor.
<laughs> Enayi ya.
Ulan şeytan diyor bu camların hepsini kır ulan. Wow.
Mal.
<laughs> Ha vallahi arkadaşlar tüm böyle blaze'leri resmen serbest bıraktık ya.
Neyse ben de gireceğim.
Ne oluyor lan? Ekran titriyor de. Ekran mı titredi az önce? <laughs> Psikolojik herhalde.
Yo.
Vallahi arkadaşlar ekran titredi gibi geldi böyle gözümde. Lan bir tane mutant iskelet kaçmış. Adem gel gel gel, bizim acil kuşanmamız lazım, acil. Lan iskelet geber lan.
Oha İmran.
Ne oldu?
Bununla beraber şeyi öldürdüm diye. Bak e, neydi onun ismi ya? Ne Ender Dragon öldürdüm diye sınırsız mermisi artık.
Neydi lan? Oha. Oo, öldürdük iskeleti, işte bu, hadi gel. Oğlum harbiden lan dokuz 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 mermi yazıyor. Niye öyle?
Çok iyi.
Oo harbiden ha. Vallahi arkadaşlar bakın aşağıda yazıyor, ejderhayı öldürdüğümüz için artık sınırsız mermi. Oğlum aşırıymış ha. Şimdi en güzel en güçlü pahalı zırhtan bundan alacağız arkadaşlar. Şöyle hemen alalım çok güzel bir şekilde ve takalım. Tamamdır, çok güzel kristal zırh aldık.
Ben bunu alacağım.
Ve şuradan istediğimiz silah alabiliyoruz. Abi çok zengin olduk ha. Bir dakika, şu taramalı tüfekten almam lazım. Bundan aldım, tamam mı? Daha sonra roketi sana bırakıyorum ben Adem. Şöyle gaz bombası alacağım. Bir dakika ya, şu gereksiz malzemelerimi şurada kaktüse atmam lazım.
Bunu alacağım ben.
Ne aldın sen? Neler aldın? Oy, senin zırhın da iyi.
Bunu.
Oğlum sen de felaket bir şey oldun ha. Şöyle şu bombadan alalım arkadaşlar bir de. Sonra nelerden alsak? Su bombasından alayım. Tam diğer bombaları sana bırakıyorum. Bir de şundan alayım. Sonra şöyle güzel bir taramalı tüfek aldım. Ve bir tane de ateş silahı aldım. Tamamdır. Ben hazırım. Ben bayağı hazırım hem de. Of.
Ben de hazırım.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar gitmeye başlayalım.
Hadi.
Arkadaşlar beklenilen an geldi. O zaman Adem gidelim.
Hı?
<clears throat> Ha, hadi bakalım. Arkadaşlar bunlar kavga etmeye başladı. Oğlum patlıyorlar. Adem fırsat bu fırsat. Birisini indirelim direkt. Lan lan geberin.
Canın lan.
Oh oh, uzaya attı beni. Oha neyse zırhımız çok güçlü.
Allah kahretsin.
Artık vallahi arkadaşlar buradayız. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Geber lan. Geber pislik herif. Öl. Ne oluyor?
Geberin lan.
Lan bir dakika bakalım bu nasıl silah?
Geber.
Oy! Çok güzel arkadaşlar, şu anda şok dalgaları fırlatıyorum. Geber. Yan ulan. Yanacaksınız. Aa, ok atıyorlar.
Gebermiyor.
Ulan ölün lan ölün. Ah, tamam biri gitti. Hadi seni de öldüreceğim. Öl. Lan su bombası atmam lazım. Geber lan.
Çok güçlüler oğlum.
Oğlum vallahi çok güçlüler. Allah aşkına ölün. Osuruk bombası attım. Kör oldum. Ah ah. Her taraf osuruk <laughs> oldu. Allah kahretmesin. O bak kavga ediyorlar şu anda.
Ay ay.
Deli gibi kavga ediyorlar. Hadi yanın ulan. Sen de yanacaksın. İşte budur. Çok iyi.
Hızlı ölüyorlar la.
Bir dakika mızrak atacağım. Adem bir dakika, şöyle sadakatli mızrağımı atıyorum arkadaşlar. Hı hı.
Ay.
Allah Adem ona dikkat et. Geber.
Ediyorum.
Ulan gel lan. Abi şu halime bakın, iki dakikada neye dönüştüm. Gel lan buraya. Allah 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 abi pardon. Saygılar abi, saygılar. Ulan al lan al. Allah kör olma attım vallahi, kör ettim şu anda. Pek kör olmuş gibi durmuyor ama olsun. Oğlum öldürdük lan bu arada.
Geber lan.
Lan mızrağım yandı.
Aa şu yukarıda bir tane de var.
Oh.
Aa, aa.
Ne oluyor? Lan Termozilla ayaklanıyor.
Arkadaş başladı.
Termozilla.
<gasps>
Lan Termozilla öldü. İşte bu.
Ne?
<laughs> Vallahi Termozilla araya kaynadı resmen.
Allah'ım yarabbim.
Geber lan. Geber. Oo kaç kaç kaç. Kaç. Oğlum öleceğim ha vallahi. Aa patlıyor patlıyor. Lan çekiyor beni. Çekiyor beni.
Aa!
Çekiyor. Aa, aa, aa.
Oh, geberiyordum. Gene lan bu.
Allah. Oğlum Termozilla geri dirildi. Ayva yedik galiba. Aa, Adem, Adem geliyor. Vallahi geliyor galiba.
Aa!
Abi, abi sakin ol. Abi sakin ol. Abi sakin ol. Sakin ol.
Geber.
Seni paramparça ederiz. Oğlum yanmıyor bu. Şok dalgası atmamız lazım. Şok. Allah.
Geber lan.
Adem yiyecek seni. Vallahi yiyecek. Adem kucağıma gel. Kuca kucağ.
Gel.
Ben niye seni kucağıma alıyorum?
<laughs> Ya git ya.
Ulan bir dakika. Bunu sona saklayacaktım. Ama yapacak bir şey yok. Oğlum, oğlum bu parlıyor ha.
Aa!
Allah! O ışın atıyor. Işın atıyor. Adem dikkat et.
Aa, öleceğim.
Geber. Öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
Bitti.
Abi hayvan gibi taradım. Hayattayız.
Hayattayız.
Hayattayız. Hayattayız.
Hayattayız.
Hayatları pişirmişem.
Hayattayız.
Tavukları çarşıya göndermişem. İşte bu arkadaşlar. Vallahi hayatta kaldık. Gerçekten çok zorlayıcı bir mücadele oldu. Ana yumurta var burada. Patlayın lan. Creeper yumurtası. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten